Selamünaleyküm dostlar. Herkese selamlar. Hanımlar, beyler. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Ben de çok iyiyim. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün sizler için dedim ki lan hep mi ADC, hep mi orman dedim. Biraz da büyücü oynayalım dedik ve gittik Change aldık geldik dostlar, bakalım. Bakalım neler yapacağız. Hocam şimdi büyücü dedim mi de akla ilk gelenlerden Change'dir hocam. Ya da Faşa gibi. Ama en sevdiğim Change'dir yani. Aşağı bir gidelim. Bakalım burada kim varmış. Argus'a biraz vuralım. Gel bunu al.
Birbirimize inanmaktan geliyor.
Gel bunu al. O Argus kaçacak, orası belli. <clears throat> Yengeci aldırdık sana. <laughs> Kâr kârdır.
Aspirant, koru beni.
Şuna biraz vuralım. Vur vur. Oo, ışınlanma attı hocam. Kafasını orada ezebilirdik ama o arkadaşımız ışınlanma attı. O zaman yukarıya gidebiliriz bir tur. Oğlum sinek baskitten video zamanı mı buldun? Yürü git. Evet dostlar, şöyle kafasına bir tane patlatalım bu kız kardeşimizin. Aynen öyle hocam. <clears throat> Tamam, çıkalım hocam.
Arkadaş buldum.
Ormancılarını bir tür düşürdük. Güzel oldu bu. Ben hızlıca şuraya gittireyim.
Tam bir eşeklere
Ardından devamında bakalım. Yukarıya bir baskına gidelim. Baskın basanındır hocam. Evet beyler. Kanalıma bol bol like atmayı, kanalıma neden? <laughs> Videoma bol bol like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Sizleri seviyorum. Vur. Tamam, çok güzel. Çık çık sen çık. Tamam.
çocuğu
Harika. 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 Tamam, burada Gus geldi. Gus'un gelmesinin bir önemi yok. Gel gel gel, bunu burada döv. Oh, oh, sattı sattı bu. <laughs> Enayi seni. Allah'ın enayisi. Öyle bir girme şekli var mı lan? Enayi. Eyvah, ben ölebilirim. Ben ölebilirim derken öldüm galiba arkadaşlar. Of. Çıktığım cana bir bakın Allah aşkına. <laughs> Vallahi ne yaparsanız yapın, ben bir kendi canımı kurtarayım.
İşte şimdi bak.
İyi iyi, Hanabi kesti Melisa'yı, güzel. Güzel, takım güzel oynuyor ya. Harika, ellerinize sağlık dostlar. Böyle aktif takımları seviyorum hocam. Siz de böyle maçlara, videolara bol bol like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Lan nereye attık? Şöyle tara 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 tara. Bu burada şey açacak, tamam. Tamam, bu arkadaş ölü. Artık bu arkadaş ölü. Vur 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 vur. Oğlum yalnız ben çıkayım. Ben çıkabilir miyim? Oğlum ona yanlış attıysak tamam, bitti o iş. Geç. O işi geçeceksin. Yeteneği bir kere yanlış attın mı o işi geçeceksin. Ölebiliriz çünkü. Bu sen ne yapıyorsun? Beni mi keseceksin he? Arkadaşa bak, yarım akıllı.
Tamam, çok güzel. Argus'u kestik. Devamında bakalım oynayabilir miyiz? Deniyorum şu an. Tamam, bu da öldü. Harikasınız. Harikasınız. Müthiş oynadık ya. Güzel. Ben base atayım bir tur. Hem manamızı yenileyelim hem şey yapalım. Gus burada.
Babama anlatacak bir sürü hikayem oldu.
Vallahi çok korktum bir an bana bıçak atacak diye ya. Base'imi bozsaydım muhtemelen ölebilirdim. Arkadaşlar ya önerilerden baktım da Change'e böyle bir altın asa falan çıkıyorlar. Muhtemelen şu düz vuruşun hızlandırması için yapıyorlar bunu. Yani mantıklı olabilir. Vur bunu, bunu kestik. Kestik bunu. Tamam. Gel gel gel, saldır Ogus'a. Saldır Ogus'a. Tamam, onu da kestik. Harika. Mis gibi abi, tertemiz. Vallahi büyücü olarak işimizi yapıyoruz arkadaşlar. Her koridorun hakkını veriyoruz hocam. Midimizin de hakkını verdiğimiz gibi.
Hey, beni karşımda Salik Akademisi'nin bilim bölümü var.
Evet arkadaşlar. Vallahi çok ısrar ediyorum ama kanalımız yeni. Desteğinize ihtiyacım var dostlarım. Oğlum sende şey varsa ulti bizde de var lan. Hayırdır? Ama benim canım az. Benim çıkmam lazım. Fight dönerse çıkmam. O Melisa çünkü ölebilir.
Bu yüzden
Ben bir tur çıkabilir miyim?
savaşacağım.
Tamam, o Argus öyle artık. Onun ölü, o ölü. O ölü, tamam. Ya bırak da kill bizde kalsın dostum be. Aa, amma ki adamısınız ya. Tamam, harika. Çok güzel. Vallahi tertemiz hocam ya. Rakibi parçalıyoruz ya. Şimdiden 16'ya 3. Vallahi <laughs> takımın eline sağlık. Güzel oynuyoruz hocam.
Toplantı. İşte şimdi başlıyoruz.
Harika iş çıkarttık buradan. Vallahi bakalım devamında ne olur bilmiyorum ya. Change'le maçı tutmak çok basit arkadaşlar. Minyonu çok kolay ittiği için oyun late'e giderse benim işime gelir. Şurayı hızlıca itelim. Sonra ardından şöyle aşağı yukarı yapalım ya. Hatta açabiliyorsak burayı açalım diyeceğim de yok. Faşa bize burayı açtırmaz. Üstüne bir de kestirebilir bizi. Gerek yok. Gatot burada. Ama yalnız Ruby çıkman lazım dostum senin. Senin bir tur çıkman lazım. Oo, çok güzel. Gus'u kesti.
Zayıflığına ama şapşal.
Tamam, ben de bu arkadaşı keserim. Harika. Oğlum onu çalsaydım var ya sana neyse. <laughs> Onu çalsaydın görüşürdük. Neyse neyse. Vallahi harika gidiyoruz dostlar ya. Gel kuleyi açalım dostum.
Aklıma bombastik bir fikir geldi.
Gus mus gelirse keseriz. Gel gel gel, aç burayı. Tamam, aşağıya bir gidelim bir tur. Gatot abimizi keselim. Kes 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 kes.
Tamam, harika. Burada bunu kestirdik. Yukarıya şöyle Melisa'ya... Oo hocam. Hocam olmadı bu bak. Harika, tamam, onu da kestik. İyi, güzel arkadaşlar, yani sur vermeleri benim için bir ifade etmez. İkinci maç eklerim. Vallahi işime gelir. <coughs> Ben bu maçı atarım yani, o problem değil. Ama ikinci maça tabii ki de uzun bir maç ayarlarız. Evet arkadaşlar, sezon yenilendi. Epey atıldık ve şimdi tekrardan Efsane Ligi'ne yükseldik. Şimdi sıradaki hedefimiz Mistik. Hep birlikte Mistik'e çıkacağız inşallah. Evet, şöyle hasarımıza bakalım hocam. 6 dakika, yani dakika 6'da ne kadar hasar vermişiz? %24 hasar vermişiz. Çok güzel hasar vermişiz. Elimize sağlık. Herkesin eline sağlık. Vallahi hepsi ayrı güzel oynadı. Takımı vallahi paramparça ettik dostlar açıkçası. Evet arkadaşlar, ben diğer videoya geçerken siz de bu videoya bol bol like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi diğer maça geçelim.
Pekala Baylan Şov zamanı.
Evet dostlarım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bir el daha Change aldık geldik. Bu sefer farklı bir dizilim girdim. Bakalım hangisi daha iyi olur, onu görmek istedim.
Konsoluma baksana.
O yüzden gittim bu el, ikinci el gittim, farklı bir dizilim aldım geldim. Bakalım. Bakalım bakalım nereye gidelim, yukarıya mı aşağı gidelim? Gel seninle aşağı gidelim Angelam. Dostum madem böyle benimle oynuyorsun, gel bir aşağı gidelim seninle.
Şey, aslında o benim.
Gel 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 gel. Angela gelsene. Gel oyna. Oyna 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 oyna. Oyna oyna oyna, vur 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 vur. Tamam, çok güzel hocam, çok güzel, devam et.
Çok komik uyuyorsun.
Devam et, harika oyun, harika oyun. Geri gidelim. Şansını kestirdik. Kestirmeyi geçtik, biz kestik bizzat. O yüzden oğlum niye itiyorsun, bıraksana. Allah Allah, bak.
Lezya en büyük silahım hayal gücümmüş.
Tam var ya dilimin ucundaydın. Tam. İyi bari. Sonradan aklına geldi de arkadaşın. Allah razı olsun. O niye öyle base atıyor, şey yapıyor o arkadaş? O arkadaş niye kaşınıyor? O arkadaşa söyleyin bir daha kaşınmasın. İyi iyi, bir hasar daha attık. Güzel. Güzel oldu bu. Da bu arkadaş kaşınıyor. Harbiden kaşınıyor.
Al bunu.
O arkadaş kaşınıyor. Kaşınmasa güzel hasar attık da
Zayıflığını giderebilirsin ama şapşallığını asla.
devamı gelmedi ne yazık ki. Aşağı bir daha gidelim ya.
<laughs>
Gel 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 gel. Vur buna, vur buna. Tamam, çok güzel oldu bu. Harika. Oyna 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 oyna. Tamam, çok güzel, bu da güzel. Ah be oğlum, ultim geldi de.
Ultim geldi de ne yazık ki manam bitti arkadaşlar. Ah orada manam olsaydı. Onu erkenden keserdik de. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen şuraya ittikten sonra acilen benim base'e dönmem lazım. Acil ama çok acil. Wow acil böyle. Ya Odette gitsene dostum. Bak vuracağım kafana ha. Ayıp ediyorsun ama. O değil de şuradan Johnson ulti açıp gelse beni çok rahat kestirir.
Kimse durduramaz.
Ya da işte Gus gelse çok rahat keserler beni. Kanka biraz bana can atsana ya. Biraz bana... Oğlum. Can istedik adam gitti ulti attı şey ya. Neyse. Vallahi yapacak bir şey yok. Minyonlar beklesin, yeteneğim olmadığı için manam olmadığı için yetenek kullanamıyorum. O yüzden hızlıca gidip gelmem lazım maalesef ki. Hemen geliyorum. Orayı itip aşağı tekrar bir tur yardıma gideceğim. Geldim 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 geldim. Yetiştim yetiştim yetiştim.
Aklıma bombastik sırt karavanı icadımın
Tamam çok güzel. Şuna şöyle vurabilir miyiz? Vur kafasına. Ah be olmadı. Dek getiremedik arkadaşlar. Maalesef ki. Can sağlığı olsun. Olsun. Sıkıntı yok.
benim en iyi arkadaşım.
Sıkıntı yok. Can sağlığı olacak. Olacak. Yapacak bir şey yok. Gus'un geldiğini gördüm. Bir tur çıkalım. Yoksa o arkadaş bizi öper. O arkadaş bizi öper. O arkadaş bizi öper. Sıkıntı. Aman diyeyim. Vallahi Gus'a da güzel hasar attık da devamını getiren olmadı derken Johnson burada bize çarptı devamında. Oğlum sal beni. Bir sal beni bir. Beni bir salar mısın? Beni bir salar mısın? Kesemezsiniz oğlum. Angela var. Adamın canlandırması var. Şeyi var. Öyle kolay basit kesilecek adam değilim ben. Şurayı hızlıca ettirip şeye gitmem lazım arkadaşlar. Bir tur base'e gitmem lazım. Hemen hızlıca. Vallahi şu an güzel gidiyoruz. Gayet güzel oynuyoruz. Stabil. Kendimizi koruyarak.
Dansı.
Çünkü ışınlanma girmedim arkadaşlar. Yanlışlıkla alev atışı girdim. Yani alev atışı deneyeyim dedim açıkçası. O yüzden bir tur daha kendimizi korumak zorundayız. Şurayı hemen hızlıca itmek istiyorum. Hızlı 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 hızlı. Tamam hızlı çok güzel. Ardından aşağı bir tur yardıma gidelim. Vur bu arkadaşa. Vur tamam çok güzel. Kestirdik onu. Devamında da getirelim. Hadi vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur buna da vur buna da vur. Tamam çok güzel harika. Burayı tertemiz yaptık. Al kaplumbağayı al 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 al. Abi mid oynarken Change oynamaya bayılıyorum arkadaşlar. Yani mid'e en çok yakışan benim için Change'dir abi. Hem koridor tutarken hem minyon tutarken kule tutarken vesaire vesaire. Bir ton şey var da bakmayın.
Çiçeklere
Bu arkadaş şöyle biraz vurabilir miyiz?
Hadi be. Olmadı be. <clears throat> Angela ultisi yok muydu? Yokmuş. Ah, Angela'nın ultisi. Eyvah. Oğlum. Ucu ucuna lan. Angela'nın ultisi şimdi geldi. Yukarıya bir desteğe gidelim. Yukarıya hızlıca bir desteğe gidelim arkadaşlar.
Bizim birbirimize inanmaktan geliyor.
Şu arkadaş şöyle döversek. Tamam, o arkadaş da kestirdik. Güzel. Kilin şeyde kalması, Roger'da kalması iyi oldu. Yani onun önde olması benim için daha çok önemli. Çok da kill al, ya hiç kill almamış. Çok da kill almaya geç. O arkadaş hiç kill alamamış. O yüzden neyse, bir tur geri çıkalım. Burada belki dayak yiyebiliriz. Yani anlık hasar vurabileceği için şeyin, Gus'un. Burada dayak yiyebiliriz. Hemen şurayı hızlıca itelim. Angela'm geldi. Angela beni bir tık daha koruyabilir ama base'e gitmem lazım. Manam yetişmiyor. Aslında kitap mı yapsaydım?
Leslie ablama anlatacak bir sürü hikayem oldu.
Ya bilmiyorum şu an ya. Neyse. Kristali çıkalım hızlıca. Güzel güzel. Mana yetişmiyor ya. Kristal ne kadar şey veriyor? Vermiyor.
Hey, beni küçümseme. Karşında Salik Akademisi'nin bilim bölümü başkanı var.
Oo, orayı temizlediler gibi sanki. Çok güzel Roger. Eline sağlık dostum. Eline sağlık dostum benim. Harika oynadın gene. Oğlum hayatımı kurtardın lan Rüzgar. Adamsın lan sen. Hayatımı kurtardın yemin ediyorum ya. Ne yapan sen? Oğlum şu yeteneğim gelsin. <clears throat>
Ama nasıl?
Ya bir şey diyeceğim. Bu niye hiç hasar yemedi? 600 can. Oğlum ne bileyim gene de yemesi lazım ya. Onu orada kesmem lazımdı benim. Of neyse. Problem değil hocam. Problem değil. Toparlarız. Bir ölüm hiçbir şey.
Bunu görmemiş gibi davran.
Hızlıca bir şöyle aşağıdan gidelim. Karşımıza Moskova vesaire birisi gelirse keseriz. Gelmezse kaplumbağayı aldırmayız. Xborg eğer canını yenilemezse onu bir kere keseceğim ya. O var ya.
Leslie ablam dedi ki benim en büyük silahım hayal gücümmüş.
Biraz kaşınıyor o. Onu bir tur kesmem lazım benim. Johnson burada. Bu arkadaş şöyle keselim. Aynen öyle. Ne oldu lan? Ne oldu? Turşu. Artist. Kafana vururum böyle işte.
Aklıma bombastik bir fikir geldi.
İntikam acı olacak dedim oğlum ben sana.
Hemen laboratuvara girip yapmak istiyorum.
Hemen şuraya gelelim. Hızlıca buraya da alalım. Evet arkadaşlar, bu güzel Change kardeşimize bol bol like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Bay Tavşan benim en iyi arkadaşım.
Yani like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz, üzülüyorum açıkçası.
Kimse de bunu benden alamaz.
Lütfen. Bu konuda dikkatli olalım. Yani bu garibanı sevindirin biraz da. Vallahi hocam bir tur sıkıntıdayız ya. Şurayı temizleyeyim, geliyorum. Minyon ittirmeden gelemem maalesef. Kusura bakmayın. Şu arkadaş şöyle dövebilir miyim?
Şu arkadaşı şöyle dövmeye geç. Döveriz ya. Niye dövemeyelim oğlum? Vur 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 vur. Sen beni mi keseceksin? Gel kes. Hıyar. Sen kimi kesiyorsun he? Artist. Burayı da ittirelim hızlıca. O Moskov çıkmadıysa ölür. Oo hocam Gus geldi. Ne iş? Hayırdır? Hayırdır Gus kardeş? Ne iş? Vallahi hocam güzel. Johnson geliyor, bir tur kaçalım beyler. Kaçın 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 kaçın. O Johnson sıkıntı. Odet'i de aldıysa sıkıntı yani. Şurayı şöyle tarayalım. Oğlum yetiş şuna, yetiş yetiş yetiş. Şu arkadaşı vur biraz. Tamam çok güzel. Gel bir daha. Şu Johnson'ı da döv. Ama işte hocam Moskov'un geldiğini gördüm. <clears throat> Arada kaldım. Kaçamazdım da. Yani. Ama takımda gene en iyi biz oynuyoruz arkadaşlar. <coughs> Change'in hakkını verdik gibi ha. Ne iş? Hakkını verdik verdik, güzel oynadık. İyiyiz iyiyiz. Biz iyiyiz de işte çok sevgili izleyicilerim like atıp abone olursa daha çok iyi oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar.
Söyleyeyim de görün.
Şuraya bir gidelim ya. Şurada sanki X-Borg devam eder gibi. Yok Moskova'da o, pardon. Moskova devam eder gibi. Etmezse problem yok zaten. Ederse kafasına patlatırız.
Savaşırsam asla büyüyemem. O yüzden ben de savaşacağım.
Şuradan kan kanatları çıksak. Ardından.
Koru beni.
Oğlum şurayı bir ittir ya. Fight'larda katılamıyorum bak. Koridorlarınızı tutun arkadaşlar. Ben biraz fight'lara katılacağım diye midi tutamadım bak. Ayıp oluyor ama. Geliyorum. Geldim. Şunun kafasına şöyle vursak. Ardından şöyle bir tarasak. Sonra? Sonra X-Borg. Sonra dostum. Ha. O. Eyvah bu şey Moskova geldi ya. <coughs>
Nasıl?
Arkadaşlar X-Borg fena can çalıyor. Adama hasar atamıyorum ya. Fani zaman değil de. Fener mi çıksak ya da cennet tüyü ha? Çok can yeniliyor ya. Fena can yeniliyor.
Hay aksi, bunu görmemiş gibi davran.
Düşman katledildi.
Vallahi bakacağız.
Küçümseme.
Bakacağız.
Karşında Salik Akademisi'nin bilim bölümü başkanı var.
Adam yani canı çok az. 1-2 vursak ölecek ama çok can yenile diyor ya. Yani biz hasarımızı karşılıyor yani. Şurayı şöyle tarayalım. Hızlı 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 hızlı. Vur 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 vur. Moskova oradan devam ediyor oğlum. Bir Allah'ın kulu da oraya gitsin be. Ayıp denen bir şey var ya. Bir Allah'ın kulu da oraya gitsin ya. Biz tek miyiz hocam? Biz tek miyiz? Haydi haydi ittir şuraya. İttir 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 ittir. <clears throat> Kimi repleyeceğiz? Kusu mu? Gelirse gelir, yapacak bir şey yok dostum.
Koru beni.
Oyun bu.
Aspirant gücü mü?
Ben şikayet ediyor muyum? Her el bana bir kötü takım, yani dördü de kötü olan adamlar da geliyor. Ama ne yaparsın? Adamlar oynayacak, oyun mu yani? Kötü oynuyorlar diye o adamlar oyundan atamazsın. O adamlar o şekilde harcayamazsın. Yapacak bir şey yok. Aşağıyı bir tur daha korumak lazım. Moskova'nın geldiğini gördüm. Moskov sürekli işini yapıyor ya. Adam sürekli koridor ittiriyor hocam yani.
Eşeklere
Adam yapıyor bu sporu. Maçı kazandıracak hamleler yapıyor. Oraya bir tur daha minyon gelir gibi de neyse.
Anlaşıldı.
Senin redinde niye toplanıyoruz dostum, onu anlamadım ben. Şöyle bir tık ulti harcasak mı ya? Neyse dur, sakin olalım. Kristal bitti. Ne çıkıyoruz biz şu an? Kan kanattan mı çıkıyoruz?
aklıma bombastik bir fikir geldi.
Eyvallah. Aşağıya bir gidelim lan. Ne oluyor? Ne iş hocam?
Diyorum.
Sen habersiz fight mı dönüyor burada?
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, bunu kestik. Odette var ya, arabayla çok güzel kaçtı. Hocam aşırı iyi kaçtı Odette.
Sana yeni bir arkadaş buldum.
Ne yapıyorsun lan sen? Balmond'u tek mi buldun hıyar? Arkasında ben varım oğlum. Dağ gibi Change kardeşi var arkasında. Evet. Bitti mi? Bitti. Kan kanatları bitti hocam. Harika oldu bu. O zaman şöyle bir şey yapalım. Sen bize ne ver biliyor musun? Bir tüy çıkalım hocam ya. Tüy çıkalım, deneyelim en azından. Öncelik ver. Tamam.
Leslie ablam dedi ki benim en büyük silahım hayal gücümmüş.
<clears throat> Hemen şurayı itelim. Johnson yukarıda. Rahattayız. Sıkıntı yok. Odette orayı temizledi. Şu arkadaş şöyle dövebilsek. Tamam, çok güzel. Odette'i burada tertemiz kestik arkadaşlar. Hemen aşağı tekrardan bir dönelim. Gus aşağıda. Johnson geliyor. Dikkatli olmak lazım. Dikkatli olmak lazım. Gelir. Şurayı alalım. Ya çok uzadı bu maç ya. 14 dakika benim için uzun bir süre hocam.
Aspirant
14 dakika benim için uzun bir süre.
hadi.
Moskov, Moskov.
Katledildi.
Şuradan arkalasam bir şeyler yapar mıyız diye düşünmüyor değilim. Ama Moskova burada benden görüş aldı muhtemelen. O yüzden şöyle aşağı gitsek. Aşağıyı da temizlediler. Change vallahi yapacak bir şey yok dostum. O adamlar bizi sen olsan da çok rahat bir şekilde keserler. Hatta şey de geliyor. Biz bir tur çıkalım. Bir tur çıkalım hocam. Ama burayı ittirmem lazım. O zaman şöyle hızlıca ultileyelim. Ondan sonra gidelim.
Aspirant, koru beni.
Base atmamıza gerek yok. Zaten geldik. Hemen hızlıca şurayı manamızı yenileyelim. Mana çok hızlı gidiyor ya. Kitap mı çıksaydım bilemedim. <clears throat> Vallahi yukarıya saldırmak ne kadar mantıklı bilmiyorum.
Aspirant, koru beni.
Gel bakalım Buz.
Bizim aspirant gücümüz birbirimize inanmaktan geliyor.
Tamam. Burayı nasıl yaparız? Oo hocam 4 kişi olmuşlar. 4 kişi olmuşlar bile. Eyvah. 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 Vallahi bir tür sıkıntıdayız dostlar. Şurayı temizlemem lazım. Çok güzel, çok güzel. Harika. İşte bu kadar, işte bu kadar. Vur, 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 vur. Acıma bunlar, acıma, vur. Tamam, çok güzel. Yukarıda Johnson kaçmasın. Tamam, onu da kestik. Harikasın ya. Tertemiz hocam, tertemiz. Vallahi müthiş oynadık burayı ya. Hem de eksiktik. Eksik olmamıza rağmen harika oynadık. Ama işte bu hareketlerimiz hocam iş yapmıyor ki ya. Yani yapmıyor yani hocam. İş yapacak hareketler Lord alıp oyunu bitirmek yani. Şu an bak Moskova tek takılıyor ama Lord'u falan alıyor yani. Roger'ın bir şeyler yapması lazım ya.
Beni küçümsemeyin.
Çok kötüsün kankam ya. Aşırı kötüsün yani. Kusura bakma da.
Başkanı var.
Yani Change'le şurada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama sen nafile. Vallahi arkadaşlar bu maç biraz uzadı gibi. Açıkçası 20 dakikayı bulursa sadece bunu atarım gibi hocam. Emin değilim ama sadece atılır gibi. Tam da emin değilim. Bakalım. Burası biraz sıkıntıda hocam be. Burası biraz sıkıntıda. Ben bir tur çıkayım. Angela da kurtarmaz yoksa.
Katledildi. Geri çekil.
Bakayım. Kim gelecek buraya? Kimse gelmedi.
Leslie ablamın eteğine yapışırsam asla büyüyemem. O yüzden ben de savaşacağım.
Şuradan gelir mi? Buradan da gelmedi. Pekala. Buradan gelir mi? Buradan da gelmedi. Ya maç gereksiz uzadı ya. Niye böyle oldu? Niyetim var kanka yani. Adamın şeyinden belli yani. Sen ne yapıyorsun? Dostum? Ha? Ne yapıyorsun kusum? Ne yapıyorsun dostum?
Koru beni.
Sen gelip beni mi keseceksin? Aman aman aman, o itemlerle beni mi keseceksin senin? Abo, kıyamam sana ben. Sana kıyamam ben kuzum. Oğlum ben tüy önerdiydim ya.
Tadına bakın.
Of. Johnson'a verdiğim hasara bak.
Aspirant, koru beni. Bizim aspirant gücümüz birbirimize inanmaktan geliyor.
Nice. <clears throat> Hocam sen şunu sat bir. Bak sen bana aha, şunu ver bir.
Bay Tavşancık bak. Sana yeni bir arkadaş buldum.
Onu bir denememiz lazım. Deneyimlememiz lazım. Yoksa olmaz. Arkadaşlar bak bu sefer Lord'da toplanalım. Bak Allah rızası için gelin.
Ben ve Bay Tavşancık yan yanayken kimse durduramaz.
Moskov zaten Roger parçalıyor yani Roger'ı. Roger bizim iş yapmıyor. O yüzden şu Lord'da toplanın. İşimizi yapalım. Angela da baktı. <laughs> Takımda bir oynayan ben varım. Adam ne yapsın?
Hey, beni küçümseme.
Bana ulti atıp duruyor işte.
Karşında Serlik Akademisi'nin bilim bölümü başkanı var.
Vallahi orayı patlatır Johnson da. Bekle bakalım. Bir tur bekleyin bakalım.
Aspirant gücü, hadi hadi hadi.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Olmadı, oynayamadık.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman lordu katletti.
Kötü oynadık be. Ya şu kadar iyi oynadığım maçta <clears throat> çok kötü oynuyorlar ya. Şaşırıyorum ya.
Üstünüz saldırı altında.
Ya arkadaşlar takımı ben taşıdım ya. Tiplere bak. 4-7, 11-10, 5-8.
Düşman seri katile buraya kadar.
Ya şu seviyelere kadar ben getirdim ya. Ayıp ya. Ayıp denen bir şey var ya. Ama canım sıkılmadı. Fark ettiyseniz hiç takmadım yani. Öyle oynadım geçtim.
Bozgun.
Neyse dostlarım, sizleri seviyorum. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle hasarı gösterdikten sonra hemen kapanışımızı yapalım. MVP de bizde kalmış zaten. %33 hasar vermişiz. Gayet güzel bir hasar vermişiz. Zaten takımda sadece de biz oynadık. Elimize sağlık. Yapacak bir şey yok. Her zaman kazanamayız. Çünkü her zaman takımımız iyi olmuyor. Keşke çekişmeli olsa da o zaman kaybetsek işte o zaman üzülmem ama şöyle maçlara üzülüyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.